Hocam, hemen siz bana bağırmadan ben hemen size açıklamamı yapayım.
Neyi açıklayacaksın Nisan? Ha? Neyi açıklayacaksın? Ya sen dün gece nöbet internleri kakaladın, sevgilinle buluşmaya gittin. Bunun neyini açıklayacaksın?
Ama hocam bir bağırmasınız yani acil bir durum olmasa ben böyle bir şey yapmazdım.
Hep bir açıklaman var değil mi Nisan? Hep yani acil bir şey oldu. Böyle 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 bir şeyler oldu ve onun için öyle yaptın. Ha? Hep bir şeyin var yani değil mi? Sen Abidin'le bir şekilde buradan kaçmayı başarıyorsun. Ama bir şey olduğu için yapıyorsun. Yoksa hayatta böyle bir şey yapmazsın çünkü sen gerçekten sorumluluk sahibi doktorsun değil mi Nisan?
Hocam.
Bana hocam deme Nisan. Allah aşkına bana hocam deme ya. Bak insan hocam dediği insana biraz saygı duyar. En azından bir telefonla haber verir değil mi? Ha? Onun için hiç yorulma, bana hocam falan deme. Arkadaşlar işinize baksanıza, niye burayı izliyorsunuz? Hadi. Hocammış.
Ama ben sizi aradım.